Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıf beşinci ünite ışığın madde ile etkileşiminde aynaları görmüştük. Şimdi ise ışığın kırılması ve mercekleri görelim. Işığın kırılması ve mercekler ünitesinde ışık bir enerjidir ve ışık kaynağından çıkan ışık ışınları doğrusal olarak yayılacaktır. O zaman bir tane nokta olsun, doğrusal olarak yayıldığını gösterelim. Işık kaynağından çıkan ışınlar ne olacaktı? Doğrusal olarak yayılacaktı. Eğer bize şu şekilde verirse güneş ışınları bu şekilde yayılır mı derse bu doğrusal değildir arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim. Bu yanlıştır. Işık madde tarafından yansıtabilir. Biz bunu işledik. Nerede yansıyordu? Parlak yüzeylerde yansıyordu. O zaman şuraya parlak yüzeylerde yansır diyelim. Örnek olarak aynalar verilebilir. Işık madde tarafından soğurulabilir. Biz bunu da işledik. Nerede soğuruyordu? Koyu yüzeylerde soğuruluyordu. Işık madde tarafından kırılabilir. Biz bugün bunu göreceğiz. Nerede kırılır? Saydam maddelerde kırılır. Saydam maddelerde. Ayrıntılı olarak bugün bunu göreceğiz. Bunların hepsi bir arada olabilir. Yani nasıl olur? Mesela bir madde gelen ışığın bir miktarını yansıtır, bir miktarını soğurur, bir miktarını da kırabilir arkadaşlar. Devam ettik. Işığın kırılması, ışık bir saydam ortamdan diğerine geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denilecek. Doğrultu değiştiriyorsa ışığın kırılması oluşacaktır. İki önemli kuralımız vardır. Bunlardan birincisi ortam değişecek ve ortamın yoğunluğu farklı olacak. Eğer bunlar olursa kırılma meydana gelecek. Yoğunluk dediğimiz ifade D ile gösterilecek, hız ise V ile gösterilecek. Yoğunluk katılarda daha fazladır, sıvılarda katılardan daha azdır. Sıvılardaki yoğunluk ise gazlarda daha fazladır. Bizim en çok karşımıza gelen katı olarak cam örneği gelecek. Sıvı olarak su, gaz olarak ise hava verilebilir. Yoğunluk katılarda daha fazlaymış, sonra sıvılarda, sonra gazlarda. Yoğunluğu kıyasladık. Bir de yoğunluğa bağlı hızları kıyaslayalım. Hızlar ise havadaki hız en fazladır, sonra sıvılarda, en az ise katılardadır. Buraya dikkat edeceğiz. Gaz ortamındaki ışık sıvı ortama göre daha hızlı ilerler.
Bu ortamda ışığın hızı yavaşlar. Burası çok önemlidir. Bizim katılarda yoğunluğumuz fazla, hızı ise en az olacak arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim. Işığın hızı ortamın kırıcılığına göre değişecektir. Burada saniyedeki hızlarını verdik. Boşlukta üç yüz bin kilometre bölü saniye, havada ise bundan daha az, suda daha az, camda daha da azdır. Bu zaten hızı vermiştik değil mi? En fazla o zaman neredeymiş? Boşlukta, eğer boşluk verirse. Vermezse havada hızımız daha fazladır. Sonra suda, sonra camda. Yani gaz, sıvı, katıda hızımız daha fazladır. Şimdi bunu normalde beşinci sınıfta görmüştük. Şimdi ayrıntılı bir şekilde tekrar ele alalım. Gelen ışınımız vardır ve burada bilmesi gereken normal vardır. Burada normal açı yüzey ile dik olarak geliyorsa buna diyeceğiz ki normal, yani N harfiyle gösterilecek. Normalde gelen ışın bu doğrultuda otomatikman yansıyacaktı. Fakat eğer kırılma meydana gelirse, kırılma meydana gelirse ne olacak? Hemen şurada gösterelim. Kırılan ışın, yani şu anda ışın kırıldı. Kırılan ışın. Burada şunlara dikkat edeceğiz. Gelme açımız vardı değil mi? Aynı zamanda kırılma açısı olacak. Gelme açısı nedir? Gelme açısı normalle yaptığı açıya biz gelme açısı diyeceğiz. Gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı denir. Aynı zamanda kırılan ışının normalle yaptığı açıya ise kırılma açısı denilecek. Kırılma açısı. Eğer bizim kırılmadan geri gidiyorsa, yani ortam değişmiyorsa yansıyan ışın olacak. O zaman hemen şuraya çizelim. Ortam değişmiyorsa ne olacaktı? Direkt yansıyacak, yani burası yansıyan ışındır. Yansıyan ışının normalle yaptığı açıya yansıma açısı denecek. Bunu şimdi ayrıntılı bir şekilde görelim. Burası çok önemli arkadaşlar. Bütün sorular buradan gelecektir. Çoğunlukla sorular buradan gelecek. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerse normale yaklaşır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerse normalden Ne olacaktı? Normale yaklaşacaktı. Eğer aynı zamanda hızı azalarak devam edecek. Bunu bir örnekle bir açıklayalım. Bisiklet, bir bisikletli asfalt yoldan çakıllı yola girdiğini düşünün. Bisiklet çakıllı yolda yavaşlayacaktır. Yani hızı azalarak devam edecektir. O zaman az yoğundan çok yoğun ortama geçerken hızı azalacaktır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıldığında cisimler daha yakında görülür. Bunu bir örnekle açıklayalım. Burada az yoğun ortam olarak genelde hava verilir. Çok yoğun ortam ise genelde camdır. Buraya da lütfen dikkat edin. İkinci olarak ikinci yere geçmeden önce bir de gelme açısından bahsedelim. Sorularda bu da karşımıza geliyor. Lütfen buraya da dikkat edelim. Gelme açısı kırılma açısından büyükse az yoğundan çok yoğun ortama geçmiş demektir. Gelme açımız nereydi? Buraydı. Yani burası altmış derece olsun. Kırılma açımız otuz derece olsun. Gelme açısı kırılma açısından büyükse az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyor demektir. İkinci olarak ışık bu sefer çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçsin. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçsin. Normalde ne oluyormuş? Uza, uza, uzaklaşacak. Işın normalde eğer ortam değişmeseydi devam edecekti. Fakat çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiği için normalden uzaklaşacak arkadaşlar. Hemen çizelim. Normalden uzaklaşır. Hemen üstüne gelme açısı, kırılma açısı olarak da gösterelim. Bu sefer burası otuz dereceye, kırılma açısı ise altmış derecedir. Kırılma açısına lütfen dikkat edin. Normalle yaptığı açıya kırılma açısı denilecek. Yani buranın tamamı kırılma açısıdır. Buna da altmış derece diyelim. Birazdan açıklayalım. Hızı artarak devam edecek bu sefer. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelirse hızı artarak devam eder. Bunu bir örnekle gene açıklayalım. Bu sefer çakıllı yoldayız. Ne yaptık? Asfalt yola geçtik. Asfalt yol, yola geçince ne olacaktır? Rahatlayacağız. Yani hızımız artacaktır. Çok yoğun ortam olarak bu sefer cam, az yoğun ortam olarak hava verilebilir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakıldığında cisimler daha uzakta görülür. Bunu örnekle açıklayacağız. Bir de ne demiştik? Bunun farklı yöntemi de vardı. Sorularda bu şekilde de gelebiliyoruz. Neydi bu? Bu sefer gelme açısı kırılma açısından küçükse, yani gelme açısı otuz derece ise kırılma açısı altmış derece ise ne oluyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor demektir. Bunları dedikten sonra hemen özelliklerimiz bizim aklımıza gelmesi gerekir. Üçüncü olarak Işık yüzeyin normali yüzeyinden gelirse, ışık yüzeyin normali üzerinden, bu sefer normal üzerinden gelirse ne olur ona bakalım. Kırılmaz, çok önemlidir. Hızı değişir. Hemen önce bir şeklimizi çizelim. Ne olacaktır? Geldiği gibi devam edecektir. Çünkü dik olarak geldi. Kırılmayacaktır. Hızı değişecektir. Hızının değişmesi ortamların yoğunluklarına göre değişir. O zaman hemen ortamların yoğunluklarına göre göre değişecektir arkadaşlar. Bunu şurada bahsetmiştik. Ortamın yoğunluğu demek ne demekti? Azdan çoğa giderse ne olurdu? Azdan çoğa hızı azalır. O zaman azdan çoğa olursa hızı azalır. Çoktan aza geçerken, bu kurallar her yerde geçerlidir. Çoktan aza geçerken hızı artar arkadaşlar. Burası önemlidir. O zaman bir toplayalım burayı. Azdan çoğa geçerken ne oluyor? Normale yaklaşıyor. Aynı zamanda hızı azalıyor. Çok önemli. Çoktan aza geçerken normalden uzaklaşacak. Aynı zamanda hızı artacaktır. Burası çok çok önemli. Sorular buradan gelecektir. Devam ettik. Sınır açımız ve tam yansıma olayımız vardır. Sınır açısı dediğimiz olay ışığın kırıldığı açı eğer doksan derece ise gelme açısına sınır açısı denilecek. Burası çok önemli. Sınır açısında ışığın kırıldığı açı doksan derece ise gelme açısına sınır açısı denilecek. O zaman bizim çoktan aza geçerken yansımamız direkt sanki süpürüyor gibi olacaktır. Burası kırılan ışındır. Bir de tam yansıma olayımız vardır. Tam yansıma olayında ışık ışınları gelme açısı sınır açısından büyük ise ışın diğer ortama geçmeden geri yansır. Buna tam yansıma denir. Bakın buraya dikkat edelim. Işık ışınları gelme açısı sınır açısından büyük ise ışın diğer ortama geçmeden, yani bu ortama geçmeden, çünkü ortamlar farklı değil mi? Bu ortama geçmeden geri yansımasına tam yansıma denir. Hemen yansıtalım. Yansıyan ışın. Bunu daha önce beşinci sınıfta görmüştünüz. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacaktır. Buraya da dikkat edelim. Sorularda karşınıza gelmez ama burada önemli bir ayrıntılıdır. Devam ettik.
Günlük yaşamda ışığın kırılması olayları var. Günlük yaşamda neler var? Işığın kırılması ile ilgili onlara bakalım. Birinci olarak fiber optik kablolar var. Fiber optik kablolar ışık fiber adı verilen saç teli kalınlığındaki kablolardan tam yansıma yoluyla ilerleyecektir. Buna fiber optik kablolar sebep olur. Fiber optik kablolar haberleşme alanında. Haberleşme alanında kullanılır. İkinci olarak endoskopi cihazı. Endoskopi cihazı sinir sistemi organlarının görüntülenmesinde kullanılır. Sinir sisteminin organlarının görüntülenmesinde kullanılır. Işık kaynağı ve görüntüleme sistemi bulunmaktadır. Burası da önemlidir. Işık kaynağı ve görüntüleme sistemi bulunmaktadır. Yani endoskopi cihazı sinir sisteminde organların görüntülenmesinde kullanılacaktır. Serap olayımız vardır. Serap olayı çok karşınıza gelecek. Burada önemli bir maddedir. Serap olayı günlük yaşamda ışığın kırılmasına en güzel örneklerden biridir. Serap olayı ışığın tam yansıma sonucunda kırılmasından kaynaklanan olaydır. Çok sıcak havalarda sanki asfaltta, yani asfalt üzerinde su varmış gibi. Şöyle diyelim. Asfalt üzerinde su varmış gibi görülür. Bu olaya serap olayı adı verilir. Asfalt üzeri çok sıcak olduğu için hava az yoğundur. Baktığımız yer ise hava çok yoğun olduğu için ışık tam yansımaya uğrayacaktır arkadaşlar. Bunu çizgi filmlerde görürsünüz. Nedir? Çölde sanki su varmış gibi görülür değil mi? Bu aslında orada suyun olmadığı fakat serap olayı yani ışığın kırılmasına en güzel örneklerden biridir. Dördüncü olarak yıldızların gökyüzünde ol-, olduğundan farklı yerde görülmesi ışığın kırılmasına örnektir. Beşinci olarak havuza bakan kişinin havuza, havuzu derin görmemesi. Şu an havuza gittiğimizde sanki kolumuzu uzattığımız anda gibi sanki dibine dokunacak gibi görüyoruz değil mi? Fakat havuz derindir. İşte bu da ışığın kırılmasına en güzel örneklerden biridir. Altıncı olarak su dolu bardağa bırakılan kalemin kırık görünmesi. Bu da ışığın kırılmasına örnektir. Yedinci olarak gökkuşağının oluşması. Işık ışınları yağmur damlalarına geçerken kırılacaktır. Yani renkler meydana gelecektir. Bu da gökkuşağını oluşturur. sekiz ve dokuzuncu örneğimiz çok önemli. sekiz. Denizde balık avlayan balıkçının balıkları daha yakın görmesi olayı. Burada şuna dikkat edeceğiz. Az yoğun ortam ve çok yoğun ortam vardır. Az yoğun ortam ve çok yoğun ortam var. Balık Burada balıkçının bulunduğu az yoğun ortam, balıkçının bulunduğu az yoğun ortam hava ortamı olarak bilinir. Yani az yoğun ortama hava diyeceğiz. Balığın bulunduğu ise çok yoğun ortam. Yani burada da su olarak verebileceğiz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne oluyordu? Yakında gibi görülüyordu cisimler, değil mi? O zaman balık sanki bizim burada gibi görülecektir. Buraya dikkat edelim. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama denizde balık avlayan balıkçının balıkları daha yakında görmesi ışığın kırılmasına en güzel örnektir. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortamdaki cisimleri sanki daha yakında gibi görecektir. Su içinde bak, su içinden bakan balığın dışarıdaki sineği uzakta görmesi olayı. Balık çok yoğun ortamda, yani çok yoğun ortam olarak ne diyeceğiz biz burada? Su diyeceğiz. Az yoğun ortam ise hava diyeceğiz. Normalden uzakta gibi görür. Yani sineği normalden uzakta gibi görecek. Şu anda sineği burada görecektir. Devam ettik arkadaşlar. Bunlar günlük yaşamda ışığın kırılması ile ilgili örneklerdi. Mercekler. Mercek dediğimiz olay bizi bizim ışığı kırarak cisimlerin boyunu büyük ya da küçük görmemiz olayına mercek denilecek. Büyük veya küçük göreceğiz. Cam, plastik gibi saydam maddelerden yapılır. Aynalarda bulunan odak noktası bir taneydi, değil mi? Aynalarda bunu görmüştük. Bir tane odak noktası vardı. Merceklerde iki tane odak noktası olacak. Biri ön tarafında, diğeri arka tarafında. Buraya dikkat edelim. İki tane mercek çeşitimiz vardır. İnce kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercek. İnce kenarlı mercek yakınsak mercek olarak da bilinir. Burada ince kenar deyince aklımıza şu gelecek. Kenarı ortasına göre ince olan merceklere ince kenarlı mercek denir. Kenarı ortasına göre ince olan merceklere denir. Merceğe paralel gelen ışını bir noktada toplayacak. Bu topladığı nokta odak noktası olacak. Merceğe paralel gelen ışınlar odak noktasında toplanacaktır. Tabi burada devam edecektir. İki tane odak noktası olduğunu söylemiştik. Görüntü düz ve büyüktür. Burası çok önemlidir. Görüntü düz ve büyüktür. Düz ve büyük olduğu için ince kenarlı mercek büyüteç olarak da kullanılır. Büyüteç olarak kullanılır.
İnce kenarlı mercek hipermetrop, bu neydi? Göz kusuruydu değil mi? Hipermetrop göz kusurunu düzeltmede kullanılacak. Burası çok önemli. İnce kenarlı mercek hipermetrop göz kusurunu düzeltmede kullanılacaktır. Günlük yaşamdan ince kenarlı mercek cep telefonu kamerasında, dürbünde, fotoğraf makinesinde, lenste, bunları defterinize not alabilirsiniz. Araba farlarında, sinema makinesinde, gözün yapısındaki göz billurunda ince kenarlı mercek bulunur. Bunlar önemlidir. İkinci olarak kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercek, oraya geçmeden önce şuna tekrar değinelim. İnce kenarlı mercek sadece bu şekilde görünmez. Bunlar da birer ince kenarlı mercek olduğunu gösterir. Buraya da dikkat edelim. Kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercek ıraksak mercek olarak da bilinir. Burada şuna dikkat edeceğiz. Kenarı ortasına göre daha kalın olacak. Orta biraz ince, kenarlar kalın olacak. Bu merceklere kalın kenarlı mercek denir. Merceğe bu sefer paralel olarak gelen ışın etrafa dağılacaktır. Paralel olarak geldi. Ne oldu? Etrafa dağılacaktır. İki tane odak noktası var demiştik merceklerde. O zaman iki tane odak noktası vardır. Görüntü düz ve küçüktür. Buraya dikkat edelim. Görüntü düz ve küçüktür. Burada da göz kusuru gidermede kalın kenarlı mercek kullanılır. Bu göz kusuru ise miyoptur. O zaman miyop göz kusurunu düzeltmede kalın kenarlı mercek kullanılır. Günlük yaşantımızda, günlük yaşantımızda dürbün, fotoğraf makinesi, teleskop, mikroskop, bunlar tabi teleskopun bazıları, mikroskopun bazıları kalın kenarlı mercek kullanılabilir. Buraya lütfen dikkat edelim. İnce kenarlı mercek hipermetrop göz kusurunu gidermede kullanılıyormuş. Kalın kenarlı mercek miyop göz kusurunu gidermede kullanılıyor. Son olarak şuna da değinelim. Ormana bırakılan atıklar yangına sebep oluyordu değil mi? Bazı yangınlar maalesef bizler sebep oluyorduk. Bunlar ince kenarlı mercekler ışığı odak noktasında toplama özelliğine sahipti değil mi? Odak noktasında topluyordu. Kırılmış cam parçaları, cam şişeler ve içinde su bulunan pet şişeler ince kenarlı mercek özelliği gösteren ışığı bir noktada toplayacak. Işığın toplandığı noktada kağıt, kuru yaprak bunlar ne yapacak? Kuruyacak, yani alev oluşturacak ve orman yangınına, büyük bir yangına sebep olacaktır. O zaman ince kenarlı mercek orman yangınlarına sebep olur. Çünkü ince kenarlı mercek toplayıcı, kalın kenarlı mercek dağıtıcı özelliği vardır. Evet arkadaşlar, mercekler konumuz da burada bitmiştir. Herkese iyi çalışmalar dilerim.